İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Konuşacağız bakalım neler tartışılmış, neler konuşulmuş. Tabii ki gündemin ilk maddesi Güllü. Ee, hepimiz çok üzüldüğümüz için anlıyorum herkesi de Güllü'ye dair beklenmedik bu ani ölümüyle ilgili açıklamalar geliyor. Bugün e, adli tıpın ve olay yeri incelemenin de raporlarından e, bahsedeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. E, Güllü'nün ilk otopsi raporunda arkadaşlar, e, otopsi raporuna göre Güllü'nün cesedinde yüksekten düşme dışında herhangi bir darp, cebir izine rastlanılmamış. Yani hani öyle söylenildiği gibi ağzı sıkılsa, boğulmaya çalışsa ya da e, itilse ya da ne bileyim e, herhangi bir darp, tokat izi diyenler vardı biliyorsunuz. Bunlar biliyorsunuz çıkıyor. E, o yüzden böyle bir bulguya rastlanılmamış. Olay yeri incelemenin de açıklamaları var arkadaşlar. Ona göre de e, Güllü zannedersem birkaç gün ya da bir bilmiyorum kısa bir zaman önce e, kapısını yenilediğinde evin parkelerini cilalattırmış. Olay yeri incelemede ekipleri de Güllü'nün düştüğü camın alçak yere yakın olduğunu, ayrıca odadaki parkelerin de çok kaygan olduğunu belirtmişler. Yani öyle hani söylenildiği gibi hemen onu alıp götürmüyorlar. Bir ekip geliyor orada bakıyor nereden düştü, nasıl oldu, bir inceleme yapılıyor. Onun dışında otopsi raporunda o e, ay ceset demek bile bana korkunç geliyor ama o beden bütünlüğüne bakılıyor. E, yüzüne, eline, tırnaklarına, yani muhtemelen o kandır, dokudur, birçok testi daha hemen çıkmaz otopsi raporu ama e, yüzeysel de olsa bir takım bulgular olur eğer e, bu tarz bir şey oldu ise diye düşünüyorum. İlk bulgulara göre de söylenilen açıklamalar doğrultusunda bunun bir e, kaza olduğu görülüyor şu ana kadarki açıklamalardan. Ama yarın öbürsü gün inceleme ve soruşturma başlatılmış. Belki soruşturma daha sıkı yapılacaktır. Şeye de çok üzüldüm. Kadının sesi gitmiş. Annesinin mezarında, tabutunda artık o ses kısıldığı için herkes onu bir yere çekmek istiyor. Orada manevi oğluna e, anneme bak, anneme bak, annemi abim itti, abim attı gibi orayı çeviriyor herkes. Öyle değilmiş. Onun da manevi oğlu bir açıklama yaptı. İsterseniz ona da bir değinelim. Yani cenazedeyken o görüntüler nasıl e, birkaç gündür bu Leova'dan çıktığı görüntüler konuşuluyor ise bir de e, ister istemez bu da konuşuluyor.
Onun bir açıklaması olmuş. Güllü'nün evlat dediği isimlerden biri olan Enis Olurdağ yaptığı paylaşımda isim vermeden isyan etti. E, Tugay'ın kızının yani Güllü'nün bana abi baksana abi <coughs> affedersiniz baksana diyor. Siz abimi attı diye paylaşıyorsunuz. Allah sizi ıslah etsin. İnsana acısını da yaşatmıyorsunuz. Gerçekten merakınız reklam olsun diye iftira mı atıyorsunuz? Kulağınız mı sağır, kalbiniz mi bozuk sözleriyle yaşadığı öfkeyi dile getirdi. Olurdağ yani bu Güllü'nün manevi oğlu ayrıca durun ben payla-, paylaşım, paylaşayım size, insanlığınız yok bari reklamınız olsun diyerek tepkisini açıkça ortaya koymuş. Yani bakın dün söylemeye çalıştığım buydu arkadaşlar. Şimdi hepimiz bir şok halinde, o görüntüler de gerçekten şüpheli. Hani çünkü onların açıklamaları doğru değildi ama bir şok hali. İlk şokla insan düşünsenize orada mantıklı bir açıklama beklemeyin. Ee, insan koşarken yanlış bir cümlede kurabilir, yanlış bir laf da edebilir. Her şey olabilir o panik halinde. Ama tüm onların o görüntülerle söylemleri birleşince acabalar oluştu. Ona da hak veriyorum ama yani <clears throat> dün dedi kız ne oldu bana gıcık, boğazıma gıcık yaptı. <laughs> Ay boğazıma gıcık geldi. <clears throat> Konuşamıyorum. Ee, dün de söylemiştim. Bir acele etmemek lazım. Bakın bugün e, ilk raporlardan detayları öğreniyoruz. Olay yere in, inceleme gitmiş, orada bir tespit yapmış yerin hakikaten de bunların dediği gibi kayma ihtimaline uygun bir zemin olduğunu söylüyor. Adli Tıp'ın ön raporuna göre bakın orada da diyor ki e, vücudunda darp, yani cebir herhangi bir böyle bir duruma, bir bulguya rastlanmadı. İlk bulgulara göre düşmeden kaynaklı e, sıkıntıların olduğu söyleniliyor. E, orada sesi kısık olduğu için cümleler çok da anlaşılmıyor. Her tarafa çekilebilir. E, zaten abisi de yanında öyle bir şey olsa dürter mürter yani. E, manevi oldu diyor ki böyle bir şey yok. Bakın tekrar söylüyorum. E, diyor ki e, Tugay'ın bana abi baksana, abi baksana diyor. Bunu abim attı diye paylaşıyorsunuz diyor. Evet ben de bugün sosyal medyada e, gördüm bazı magazin sayfaları, bazı e, fenomenler o cümleyi abi attı diye. Yani bu bir vebaldir arkadaşlar. Eğer bu oğlan masumsa biraz lallik var oğlanda. Bir lal, böyle bir donuk, lal. Kız yeri göğü inletti ağlayarak baygınlıklar geçiriyor. Oğlan tepkisiz. İnsanların acıya e, tepki verme şekli farklı olabilir.
Ee, ama masumiyet karinesini de göz önünde bulundurmak lazım. Bir kesim neredeyse oğlunu suçlu ilan etti ve ona göre açıklamalar yapıyor. Çok acı, a, acele diye düşünüyorum. Tamam, tavırları, bir takım bulgular şüpheli gelebilir hepimize. Ama yani o yapmıştır demek çok zalimce. Bunu demek için bırakın emniyet işini yapacaktır. Zaten soruşturma başlatılmış, zaten bir inceleme var. O inceleme e, varsa e, böyle bir şey ortaya çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bakın üç gündür bakıyorum bugün de bütün magazin sayfaları, yine sosyal medya, herkes Güllü ile ilgili. Bakın Taksim'de bir bar, e, onu anmak için işte posterini açmışlar. Sadece Güllü şarkıları çalmışlar. E, işte bir takım insan, her sahneye çıkan Cem Belevi, e, bir Mahsun Kırmızıgül sahnelerinde Güllü'nün şarkılarını okuyup ona yer verdiler. E, eminim yaşarken görseydi çok onure olur ve mutlu olurdu. Fenerbahçe e, Antalyaspor e, maçı öncesi de hayatını kaybeden yine Güllü'nün şarkıları çalındı. Kendisi de bir Fenerbahçeli olarak e, bunu görseydi e, çok mutlu olurdu. Koca bir stat onun şarkılarıyla yankılandı. O da e, eminim görüyoruz yani, ben maneviyatım çok yüksek arkadaşlar. Gökyüzü, yeryüzü hep iletişim halinde. Ee, güzel anıldığını da düşünüyorum. Herkese de nasip olmaz. Nasıl bir kalabalık. Ne kadar çok seveni varmış. Cenaze töreni tamam belki e, vefasızlık olarak adledebiliriz. Çok fazla ünlü yoktu ama e, çok fazla kalabalık vardı cenazesinde. Ay, şimdi yeni bu sosyal medya ve telefonlarla ay mezara koy, koyarken bile gösteriyor. Bu kadar da biraz saygısızlık geliyor bana ya. Ee, bu, bu da doğru bulmuyorum. Cenk Eren'in de açıklamaları olmuş. Cenk Eren ve Kayahan'ın kızı Beste Acar da durumu şüpheli bulmuşlar. Kayahan'ın kızı diyor ki kulaklıkla dinledim. İşte e, sosyal medyada konuşulan cümleleri tekrarlıyor da. E, annemi atmış diyorlar, atmış dedi, şudur budur diye konuşuyorlar. Cenk Eren de diyor ki gerçekten tuhaf. Herkes herkes tamam mı diyor, o ne lan diyor ve sonra odaya gidiyor, oynamaya başlıyor. Hayatı sahnede, televizyonda en güzel roman oynayan kadının oynarken dengesi bozuluyor ve düşüyor. Ümit ederim ki hepimiz yanılıyoruz olalım. Yoksa korkunç bir olayın ön, öğreneceğiz. Bir savcının bunu çözmesi iki üç güne bakar diye. Ve zaten inceleme başlatılmış, soruşturma devam ediyor. Muhtemelen varsa bir şey iki üç güne de kalmaz, çıkacaktır. Bakın bugün ön raporlar e, kamuoyuyla paylaşılmış. E, şimdi ister istemez kamuoyuna servis, servis edilen o görüntülerden yola çıkarak herkes de e, bir şeyler olmuş olabileceği hissiyatı doğduğu için oradan e, yorumlar yapıyorlar. Ama hedef göstermek, direkt oğlu yapmıştır demek veya oradan felaket senaryosu uydurup kızının dostu vardı demek, o demek, üçüncü bir adam vardı demek, arkadan şimdi bir adam resmi paylaşıyorlar, o çıktı demesi şudur budur. Artık bunlar e, Ayıptır, günahtır. Bırakalım e, yetkili merciler, e, adli kolluk görevlileri işini yapsın, bizi de aydınlatsınlar diye düşünüyorum. Dünkü sözlerim yanlış anlaşılmış. Hepimiz şüphelendik. Ben onun e, böyle bir şüphe ihtimali yok, kesin kes kazadır zaten demiyorum. Ama bilmediğimiz bir konuda ondan sonrasını gören var mı? Kamerada oraya gittikten sonra. Ev hali ya, evde hepimiz demez miyiz bir yere girdiğimizde ne oluyor lan, şudur budur. Orada kızlar oynuyordur, ona ne oluyor lan demiştir. Ne bileyim, bilmiyorum. Bir ses duyar, ne oluyor falan demiştir. Olabilir, her şey olabilir. Onun için iki tane kelimeden yola çıkarak görmediğimiz bir şey, ondan sonrasını görmüyorsa görüntü çıkar. Birinin ittiğini görürsün de şu yaptı dersin. Oğlu yapmıştır demek çok zalimce geliyor. Sadece onun altını çizmek istiyorum. Ay bir şey söylemeye de korkuyoruz. Böyle deyince de hemen ay onu mu tutuyorsun, bunu mu koruyorsun, sen de şöylesin böyle. Ya fikrimi söylüyorum. Benim naçizane fikrim. Ee, kaza olma ihtimali daha yüksek geliyor bana. Ha, varsa bir e, böyle bir sıkıntılı durum, çünkü herkes öyle olduğuna inanıyor artık. O da ortaya çıkacaktır. Ama benim kendimce nacizane hem hissettiğim e, ayağa kaydı, sendeledi, tutunmaya çalışırken orada da o arbede sesi geldi bence. Dengesini koruyamamış. Çünkü dengesini koruyamayacak nedenler de var. Belinin kırık olması, işte beyninde denge problemi olması, belki hızlı, çünkü böyle bir hızlı hızlı gidiyorduk. Eğer o oda karşıdaysa banyodan çıktığında farkında mısınız? Böyle bir hızlıca yürüdü ne oluyor lan deyip. O anda ayağa basıp kaymış çünkü hemen akabinde o seslere kızları geliyor herhalde ne oluyorsa. O parmak şıtlatmakta kızlar içeride göbek atıyordur, oynuyordur evde iki arkadaş. Her şey olabilir. Kimseyi korumak için söylemiyorum. Kimsenin vebaline giremem. Allah korusun. Böyle bir e, ben sadece bu kadar erken kanıya varmamak e, lazım geliyor diye düşünen taraftayım arkadaşlar. Tekrar Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Çünkü kolay bir şey değil. Yani normal bir ölüm değil. Hasta yatağında ölmüyorsun. Bir yüksekten düşüp ölüyorsun. E, hepimizin bir yüreği yandı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Kolay değil. O kız kendine gelecek. Muhtemelen üç beş gün sonra bir normal seyrine, şu an çok her şey yukarıda, bir de o gördüğü için inip aşağıya, o psikolojikman alt üst durumda. Bu kadar anasına düşkün bir kız varsa bir durum saklar mı? Bir de öyle düşün, o, o pencereden düşün. Yeri göğü inletti kadın. Orada ilk andaki görüntülerde de yalın ayak koşuyor, cam kıraç. Kapıyı açtığında da çığlık çığlığa kadın. O kadın böyle bir şey varsa susar mı? Hadi diyelim ki birisi yaptı. Onu göz sanmıyorum ben. Ama olmaz da diyemeyiz tabii ki, bakın ne insanoğludur. Hiç neler neler oluyor da gidiyorlar da neler yaşıyorlar. Şimdi ben kimseye bir şey kondurmak istemediğim için yüzeysel anlatıyorum. Her ihtimale düşünüyordur tabii ki yetkililer ve ona göre de e, bir soruşturmaları devam edecektir. Dün Asena'yı konuştuk.
Milyonluk arabasıyla e, araba benim adıma, benim araba benim, yani ruhsatını bile gösterebilirim diyor. Ne kadar kötü bir şey değil mi? Bakın mesela çıktı koca bir kanalda ne dedi? Araba kiralıkmış dedi. Ece Erken. Ya yapmayın bunu bakın. Niye yalan söylüyorsunuz? Kesin bir elinizde done bilgi olmayıp bu bir kötüdür, vebal almaktır. Asena sahnelere geri döndü. Dün de Ataşehir'de bir mekanda zannedersem e, dansını e, yaptı, sergiledi ve demiş ki Asena sekiz yıl sonra Ataşehir'de bir mekanda sahneye çıkan, öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtlamış, heyecanını, sanki ilk sahnem, hiç hayatımda dans etmemişim, bilmiyormuşum, inanılmaz heyecanlıyım. sekiz senenin üzü bilmiyormuş gibiyim yani. Yeniden dönünce insan biraz da ara verince bu duygulara kapılabilir. E, korkunç heyecanlıyım sözlerinde bulunmuş. Gayet de güzel görünüyor. Asena hep oldum olası klasik standart dansöz kıyafeti e, giymez hep, biliyorsunuz böyle bir yırtmaçlı asolist kıyafetlerini seviyor böyle. Güzel de bir e, şeker pembesi, fuşya bir kıyafet var. Güzel görünüyor. Hani e, maalesef ki mankenliğin ve gösteri dünyasında dansçıların ve dahi e, özellikle de oryantal dansının e, genç bedenle, yani yaş skalası birazcık düşük. İşte yirmi diye düşün hadi, on sekiz ile otuz beş kırktan sonra yapması çok zor ama şimdi artık yeni nesil spor, pilates, bir takım e, ne bileyim vücudu daha fit gösterecek birçok e, kullanabilecekleri destekler olduğu için o biraz uzadı ama ne kadar uzarsa uzasın çok uzun uzuna dans yapabileceğini düşünmüyorum ben bu saatten sonra Asena'nın. Yanlış anlamasın, Asena'ya özgü bir şey değil. Bedenimizin el verdiği, futbolcular da öyledir ya, belirli bir yaşa kadardır. Ondan sonra transfer ücretleri düşmeye başlar. Verimi düşer yani, çünkü bedenle yapılan işler bunlar. Ee, kesinlikle e, Asena'yı eleştirmek için söylemiyorum. Oryantal dansının da hem efor sarf ediyorsunuz hem de fiziğinizle yapıyorsunuz. Görselliğin ön planda olduğu bir dans şekli olduğu için e, buna bakarsan yeri göğü inletiyor elli beş yaşında Jennifer Lopez. Nasıl bir vücut, nasıl bir kimya. Öyle olursun da istersen yetmişinde ol. O enerjiye de sahipsen okey, ama standart bir e, durumu değerlendirecek olursak biraz bu saatten sonra Asena'nın işi zor ama şu gördüğüm tablo çok güzel. Güzel görünüyor. Güzel de dans ediyor. Onun snob, soğuk bir havası vardır böyle. Çok gülmez. E, işini yaparken ciddi de bir havası var ama çok güzel görünüyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yolu açık olsun. Umarım e, başarılı olur. Çok enteresan haberler var bugün aslında arkadaşlar. Biz Güllü'ye odaklandık ama Özcandeniz sahnesinde adeta sahneyi bıraktığını açıkladı. Bu gece bir milat olabilir. Bu bizim son sahnemiz olabilir. Son kez Görüşüyor olabiliriz. otuz sene e, müziğimi dinleyip arkamda dağ gibi durduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum dedi. Şirin Baba dediler. O sakal buraya kadar olduğu için Şirin Baba'ya benzettiler. Birazcık bozulur gibi oldu ama sonra toparladı, kendisi de güldü. Dedi ki dünya starları e, imaj için bunu yaptığında beğeniyorsunuz. Kendi starınızı yaptığında Şirin Baba diyorsunuz dedi. Tamam, o da tatlı sevdiğimiz bir figür ama dedi. Yani e, bir film için yaptığını da söyledi. Demek ki bir karakteri canlandırıyor. O sakal imajının film için olduğunu söyledi. Ama o sözleri çok ilginçti. E, dedi ki maalesef beni hayat hiç istemediğim noktaya sürüklüyor. Bir daha beni sahnede göremeyebilirsiniz. Maalesef hayat beni istemediğim noktaya sürüklüyor. Acaba eşini alıp yurt dışına mı yerleşecek? Çünkü o abisini neredeyse ölümle tehdit edecek açıklamaları vardı. Ee, anlaştıkları falan söyleniliyor ama o anlaşmanın çok da böyle can ciğer bir anlaşma olmadığı, mecburiyetten yapılan bir anlaşma olduğu da çok belli. Demek ki bir karar verme aşamasında Özcan Deniz vereceği karara göre ya da beklediği habere göre demek ki biraz da muallak söylüyor. Bu bizim son e, gecemiz olabilir. E, sahnede bir daha beni göremeyebilirsiniz açıklaması bir beklenti içinde, bir duyum içerisinde bir şeyleri e, netlemek için bir haber bekliyor sanki. Böyle bir açıklaması olmuş. Belki zaten ben e, Mahsun'un da o yönetmenlik çok yakıştı ona. Hem yönetmen hem şarkıcılık o karizmasını siliyor. Özcan'a da oyunculuk çok yakıştı, değil mi? Sanki bir tık şarkı söylemek oyunculuğunun daki o e, jön kimliğine zarar verdiğini düşünüyorum. Belki ondan dolayı da olabilir. Sadece e, sinemaya ağırlık verecektir. Bilmiyorum, belki ailevi sorunlarıyla, çünkü beni bu noktaya getirdi demesinden de belki ailevi sorunlarıyla ilgili bir karar aşamasında alıp başını gidecek, baş edemiyor. O da olabilir. Bakalım Özcan Deniz bir kritik kavşakta, bir karar verme aşamasında, hakkında hayırlısı olsun. Nasıl bir karar verecek? Müziği bırakacak mı yoksa devam mı edecek? Hepsini zaman gösterecek dedikten sonra yıllar sonra on bir yıllık küslük demiş. Ben küs olduklarını zannetmiyorum. Ara ara hep konuşuyorlar. Ee, belki bir araya gelmiyorlardır. on bir yıllık küs kalan Demet Akalın ve Hande Yener Kıbrıs'taki konser dönüşü karşılaşmışlar. Bir dönem polemiklerle magazin dünyasına damga vuran ikili selfie yapmışlar. Havaalanında karşılaşmışlar muhtemelen. Yalnız hiç Hande Yener Hande Yener gibi değil. Gerçi şapka var, gözlük var.
Ee, yine e, Demet Akalın, Demet Akalın ama Hande Yener başka biri gibi. Gözlük, şapka muhtemelen ondan olabilir arkadaşlar. Bir araya gelmişler. Onlar da bir dönem aynı jenerasyon sayılırlar ve o çekişmeli, yarışmalı iki binler neydi öyle? İnanılmaz e, onların fırtına gibi estiği dönemlerdi. Bence müzik de o zaman güzeldi sanki. Yani bir takım şeyler zamanla ya da genç nesil tabii ki daha farklı bakıyordur ama belirli yaşın üstündekiler hepimize bir eskiye özlem var. Eskinin müziğine, eskinin sinemasına, eskinin kültürüne ve sanatına bir özlem hepimizde var. Çünkü sanki daha güzeldi her şey. Ama tabii ki ben gençleri de çok seviyorum. Gençlerin ötelenmesi, dışlanması konusunda son derece karşıyım. Onların e, yolunu bir şekilde bulacaklarını düşünüyorum. Devam edelim. Ay bu de, Defne Samyeli'nin kızı Derin Talu ve Ebo Ayasofya Camii'ne gitmişler. O anları da gündem olmuş. Ebo'nun Talu'ya dua et, duan kabul olur, İnanıyor musun gibi. Tabii tabii inanıyorum diye cevap verdi. En kötü manifest yap demiş. <laughs> Enteresan söylemleri var. Ee, canım benim. Ee, başını kapatmış. Yine derli toplu giyinmiş. Bir de içeri girdiğinde bir hayran kaldı. Ve ben de yıllardır İstanbul'da yaşamama rağmen Ayasofya'ya bu sene yeğenlerim gelmişti. Onlarla gittim iki kere. E, dua ettik sabah namazında. Bir de çok enteresan esprisini ben de öyle yaptım. E, yeğenlerim bende kalmıştı. Sabah dörtte kalkıyorlar. <laughs> Yani neredeyse benim yattığım saatte onlar kalkmaya e, kalkıyorlar. E, keyif de aldım, dua da ettim, gittim. Sabah namazı düşünsenize kaçtı? Beş, beş mi? İşte biz dört buçukta evden çıktık. Sabah işte gün ağarırken oradaydık. E, dua ettik. Mistik yerlerin özel, ben onlar seçilmiş alanlar diye düşünüyorum. Bir huşu geliyor, bir güzel enerjileri var. İki kere gittim. İnanılmaz e, manevi olarak tatmin oldum. Güzeldi, güzel geçti benim için de. Neden gitmemişim? Böyle bir zamanımı ayıramadım. E, hala da ben ki tarihi çok meraklıyımdır. Tarihi e, mekanlara, tarihi e, ne bileyim doku, bir şeylere dokunmak, seyretmek, görselleri görmek. Benim çok yıllarca ben çocukluğumda e, arkeolo- arke, arkeolog olabilirim diye düşünüyordum mesela. Çocukluğumda tarihe çok meraklıydım. Yani ama nedense ki tarih fışkıran bir şehirde yaşamama rağmen İstanbul'da O kadar çok gezilecek alan varken bu alanda kendimi yetersiz ve ihmalkar buluyorum. Biraz da beni paşa elim ayağımı bağlıyor. Çok paşaya adadım kendimi. Hiçbir yere gitmiyorum. Tamamıyla paşa odaklı yaşadığım için onun da etkisi büyük. Gitmeyenlere tavsiye ederim. Çok güzel bir duygu. Ayasofya inanılmaz, muazzam bir duygu yoğunluğu yaşadığım bir alan. Devam edelim. Cami, ibadethane. Ay gene her kelimemden bir şey çıkarırlar biliyorum çünkü. İnsanların bu e, farklı bakış açıları rahatsız edici. Yine bu nasıl gözden kaçtı? Aslında dün vardı da çok fazla şeye odaklandık. E, Güllü'ye odaklandık. E, Nejat İşler Beyaz T V'nin muhabiriyle, magazin muhabiriyle bir birbirlerine girmişler. Aslında bakın ben her zaman ne derim? Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Nejat İşler'i de burada hatalı buluyorum. Yani e, Beyaz T V'nin muhabirini Beyaz T V görevden görevine son vermişler. Ama hiçbir muhabirin de kusura bakmayın da hakarete uğrayacak, itileyecek, böyle tartaklayacak bir sabır, bir taşma noktası insanların oluyor. Sabır da bir yere kadar oluyor. O kafayı hak etti bence Nejat İşler. Haber şöyle. Oyuncu Nejat İşler alkollü halde bir mekan çıkışında röportaj yapmak istemeyen muhabire sert sözler söyleyip küfürler savurmasıyla gündeme gelmişti. Olay hakkında ortaya çıkan yeni görüntülerde muhabirin İşler'e kafa attığı anlar ortaya çıktı. Sonuna kadar o kafa atmayı hak etti. Muhabire sert çıkan İşler S git. Sevilen bir oyuncu falan değilim. O diyor ki hani sevilen bir oyuncusunuz. İşte dizi var mı, proje var mı? Ya taşıyamıyor bazıları ünlü olmayı. Hak etmiyorlar da. Ee, beni bir bıraksanız küfür mü istiyorsunuz? Al küfür. Bilmem ne üstüne yürüyor muhabirin. Parmak sallıyor. Böyle o hakaret ediyor o görüntülerde. Ee, o yaşanan taciz diyeyim. Nejat İşler'in muhabiri taciz ettiği anlarda muhabirin de artık sabrı taşıyor, kafa atıyor. Ben burada muhabiri hatalı bulmuyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Burada hatalı olan Nejat İşler. Nejat İşler'den bir açıklama gelmemiş. Gelmez. Keş adamın teki. Hiç kusura bakmasın. Ayık gezmeyen bir adam. Kimsenin içkisi de beni ilgilendirmez. Şu da yanlış anlaşılmasın. Ama siz e, tanınan bir kişiyseniz sorumluluklarınız var kardeşim. Çünkü muhabire tamam o an cevap da vermeyebilirsin. Sessiz, sedasız çeker gidersin. Ama küfür etmek, iteklemek, parmak sallamak e, o kafa atmanın yolunu açmış ona. Ya iteliyor adamı yani böyle kafa küfrediyor. Ya bir düşünsenize size birisi hakaret ediyor, küfrediyor. Siz o adam ona küfür etmemiş ki soru sormuş. Siz sevilen bir sanatçısınız, ünlüsünüz, soru soruyoruz. Yeni projeniz var mı? Şudur budur, o da illa küfür mü istiyorsun? Şudur budur. Alkolün de etkisiyle ister istemez kalkıyor, bunu büyütüyor. O da söylemlerine dayanamıyor, kafa atıyor.
Size göre kim hatalı burada? Bak bir de çocuk ekmeğinden olmuş, işinden olmuş. Beyaz T V e, işine son vermiş. O görüntüler T T olmuş şeyde e, X platformunda. Seviyoruz biz entrikayı, kaosu, trajediyi. O yüzden zaten kaos sevdiğimiz için e, en ufacık bir olayı da fazla büyütüp köpürtüyoruz. Diyorum ya dün herkes Sherlock Holmes oldu. Ben herkes Sherlock Holmes oldu derken arkadaşlar lütfen izleyicileri kastetmiyorum. İzleyiciler yorum yapar. O başka bir şey. Ama magazin muhaber, muhabirleri tıklanmak için veya magazin servisleri. E bir gün makyözünü konuşturuyor. Bugün gördüm YouTube'da denk geldi. E, evini bilmiyor, yolunu bilmiyor. Sen Güllü hakkında ne yorum yapabilirsin? Sen de milletin gördüğü gibi videoyu dıştan izliyorsun. İşte ben iki kere makyajına gittim de şöyleydi böyle. Öbür taraftan öbürü diyor ki yok işte ben menajerim. kırk tane menajer çıktı ortaya. O işte o ben çalıştım. Herkese mikrofon tutup kafa karıştıracak bilgi kirliliğini, kirliliği oluşturmaya kimsenin hakkı yok. Aileyi töhmet altında bırakmaya. O görüntüleri adli merciler incelesin. Ben bunu söylerken sizlere söylemiyorum. Bazıları hemen yapıştırmış yorumlarda bana. Tabii ki orada duymadın mı, görmedin mi, hatalısın falan diyen olmuş. Ben hatalı olacak, ben ortadayım. Gözümle görmediğim, kesinleşmemiş bir konu hakkında ben nasıl toplumu galyana getirecek sözler söyleyebilirim? Ben ortadayım. Gözümle görmediğim. Ha ne dedim? Söyledim ama oğlanın tavırları şüpheli buluyorum. Oğlanın e, konuşmaları, ne bileyim donukluğu hepimizi şüphelendirdi diye zaten diyorum. Ama o yapmıştır demedim, demem de yani. Ee, niyeyse toplumda böyle bir şey var yani. Bir şeye inanmak istiyor ve o alanda yorumlar yapanları daha kendilerine yakın buluyorlar. Ama bu çok büyük bir vebal. Birinin e, iftira atmaktır bu. Görmediğiniz, bilmediğiniz bir konu hakkında çıkmış menajerim diyor. Yok işte onun e, para her şeyi yaptırır. Şöyle şu kadar para kazanıyor. Bunu yapmışlardır, onu yapmışlardır. Mıştır. Muşturla bir e, insanı töhmet altında bırakabilir miyiz? Bırakamayız. İlla yok atmıştır diye tutturmuş millet. Ya kardeşim bak yer kayganmış. Olay yeri inceleme diyor ki bu olayın olabileceği imkanlar burada var diyor. E, otopsi raporunda herhangi bir cebir darp izine rastlanmamış. Yok. İkna edemiyoruz milleti. <laughs> Yani enteresanız. Acele etmemek lazım. Ee, eğer ki böyle de bir şey varsa sonuna kadar cezasını çeksin. Ben kimseyi korumuyorum. Tanımam etmem. Güllü'yü tanırım. Tanırım dediğimde dün de bahsetmiştim. Mekan çıkışlarında beni dinlemiştir üç beş kez. Ben onu işte görmüşümdür. O beni görmüştür. Öyle can ciğer kuzu sarması değildim tabii ki. Aileyle görüşen biri değildim. Ne oğlunu tanırım, ne kızını tanırım, ne herhangi bir e, böyle evine gidip evime gelmiş bu kadar yakında değiliz. Ama şarkıcıyım, bu meslekteyim, yıllarca çalıştım. Bazı mekanlarda karşılaştık. Yolumuz kesiştiğinde de selamlaştık. Hatıralarımda, hafızamda gülen, sempatik, kötü bakmayan bir şarkıcı olarak var.
O kadar. Onun için hani bir taraf tutmam için bir neden de yok ama kimseyi galyana da getiremem. Öyle dedi, ay görüyorum ben nasıl biliyor musun? Milleti galyana getirmek olur mu ya, günahtır. Bir durun, bir, bir destur. Bakın çıktı adam orada diyor ki bana diyor, abi bak diyor diyor. Abim attığını ya nasıl çevirdiniz diyor. Ve çıkmış açıklıyor şimdi, buna da mı inanmayalım yani? Hakikaten ee, çıkıp çıkıp ben kulaklıkla dinledim. Ben öyle dinledim. Ben orada bir şey olduğunu biliyorum. Onur Sermik mesela. <laughs> Ay ben bu işin peşini bırakmam. O benim ablam. Bu böyle bir şey. Bırakmayın tabii ki, koşturun, gidin, olay yeri incelemeyle görüşün. Ne bileyim işte adli tıpla görüşün. Veya neyse yasal prosedür, sistem ilerlerken gidin oralarda bu işin takipçisi olun tabii ki. Ama kamuoyunu yanlış bilgilendirmek, kamuoyunu galyana getirmenin de ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Naçizane bu benim fikrim arkadaşlar. Hiçbir şey de kesin olmuştur, olmamıştır diye de bir beyanım yok. Evet arkadaşlar, bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım günün konuşulanlarını sizler için güzel bir şekilde özetlemişimdir. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman Sevoş'ta kalın.